Öf, merhaba ya. Canım çok sıkılıyor. Ne yapsam bilmiyorum. Çok canım sıkılıyor. Buldum, annemden izinsiz dondurma yiyeceğim. Aa, burada yok. Ay, kapatmak da çok. Burada da yok. Aa, bence içerideki odada olabilir. Çünkü orada da bu var. Şimdi kesin buradadır. Bunu da almak çok zormuş. Yardım et lazım. Buradaymış. Aldık. Ay. İşte burada koyalım yerine. Oh, canım dondurmam. Şimdi bunu mutfağa götürüp tezgaha koyup sonra yiyeceğim. Kase alacağız. Çok güzelmiş. Nam nam nam. Şimdi bir tane tabak almak için buraya çıkalım. Yalnız çilekler de yiyecektir. Ay. Şöyle neredeymiş? Bulamıyorum, burada yok. Burada sadece kaseler var. Nerede olabilir acaba? Aha, buldum. Burada olabilir. Ah, aramaktan vazgeçtim. Onun için ben yiyeceğim. Buraya götüreyim. Şöyle. Nam nam nam, çok güzelmiş. Çok sertmiş, bunu mu alayım? Ne güzelmiş. Keşke hayatta da olsa dondurma. Hiç hayatımızda, rüyamızda olmuyor.
Rüyamızda da olsa keşke. Ama bir daha dondurma yemeyeceğiz. Dondurma yersek çok hasta oluruz bir de. Arkadaşlar. Oh, annem şimdi dondurma yediğimi ya görerse üzülürse diyecek olmaz ama. Zaten canlı canlıya demesine gerek yok. Aa, annem geliyor. Çabuk arkama saklayayım.
Jhonny, Jhonny.
Ne papa?
Dondurmalar nerede Rüya?
Ben bilmiyorum anne.
Aç bakalım ağzını.
Aa.
Aa, aa, aa. Yoksa sen dondurmaları sen mi yedin? Şekerlemeleri sen mi kapattın?
Hayır.
Ama yoklar. Neyse o zaman işimi yapmaya devam edeyim ben gideyim de.
Allah! Oh neyse arkadaşlar. Sonra annem anlamadı dondurma yediğimi. Şimdi rahat rahat yiyebilirim. Sonra yine gelecek ama. Nam nam. Aa, anne boğazım yemeyeceğim. Anne boğazım. Boğazım galiba hasta oluyorum.
Rüya, ne oldu sana kızım?
Ben sana şaka yaptım. Dondurma yedim.
Ateşin mi var yoksa? Hii, Rüya, ağzının kenarlarında dondurmalar var.
Dondurma yedim.
Sanırım ateşin var. Ne oldu sana? Karnın mı ağrıyor?
Hayır, kabız oldum galiba. Oh oh.
Demek benden izinsiz gizlice dondurma yedin ha?
Anneciğim çok ağrıyor.
Nereni ağrıyor? Göster bakalım.
Bebeğim.
Başka?
Başım.
Çok ağrıyor demek. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Kalk bakalım, doktora gitmemiz gerekiyor.
Hayır hayır, doktora gitmek istemiyorum.
Doktora gitmemiz gerekiyor ama boğazlarını üşütmüşsün.
Hayır hayır, hasta duracağım. Hasta duracağım. Hasta duracağım.
Onları benden izinsiz soğuk soğuk dondurmaları yerken düşünseydin Rüya Hanım. Artık şimdi doktora gitme vakti. Çünkü çocuklar çok fazla dondurma yerse boğazları ağrır. Ve çok fazla şeker yerse de dişleri çürür, biliyor musun?
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Mecburuz.
Hayır, gitmek istemiyorum.